Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün muhteşem iki tane airdrop'la karşınızdayım. Bu iki airdrop Bitmart'ın yapmış olduğu bir airdrop 10.000 dolar değerinde, bir de kripto para airdrop var. İki ayrı airdrop'a katılacağız. Bugün nasıl katılacağımızı hep birlikte buradan göreceğiz. Diğer kripto para birimlerini de inceleyeceğiz bugün. Bugün Referral, Terra Classic, Stellar, BCT, BitDoge yatırım yaptığımız kripto para birimlerini incelemeye devam edeceğiz. Çok fazla sorulan sorular var. Onları yanıtlayacağız. Bugün arkadaşlar Bitmart'la başlıyorum. Bitmart şu anda hiçbir şey yapmasanız bile, para yatırmasanız bile bir airdrop açmış durumda. Bu airdrop Bitcoin'in yükselmesini kutlamak için açılmış bir airdrop. Buna nasıl gireceğinizi şimdi göstereceğim size, açılırsa tabii. Arkadaşlar 8-18 Kasım arası 10 dolarlık hediye kazanabilirsiniz. Ödül havuzu 10.000 dolar. 10.000 dolara kadar. Bu sayfadaki tüm kampanyalar için KYC2 seviyesi gereklidir. Hesabınızı KYC2'yi zaten her siteden yapın abi. Zaten herhangi bir şekilde cüzdanınız kaybolduğunda o kimlik doğrulamayı yapmadığınız zaman alamıyorsunuz. KYC2'yi yaptığınız zaman şimdi katıla basabilirsiniz. Buradan katıla bastığınız zaman son 2 gün 16 saat arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Hemen tıklayarak doğrudan bu şekilde katılabiliyorsunuz. Katılın deyip katılıyorsunuz. Burada hoş geldin bonusu var. Bakmak isteyenler varsa 100 dolar değerinde ilk yatırıma 10 dolarlık airdrop kazanabiliyorsunuz. Biz şimdi o dönerken ikinciye geçelim. Şimdi airdrop 10.000 dolarlık airdrop var burada Bitmart'ta. Bu 10.000 dolarlık airdrop'a da katılmak isterseniz burada şimdi katıl butonuna tıklıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Bu kadar basit. Bu airdrop'ta tabi bu airdrop'a katılmak için Bitmart'ta hesabınız olması gerekiyor. Biz birçok coin'i burada bulabiliyoruz ve Bitmart'tan alım yaptığımız coin'ler var gördüğünüz gibi. Burada hala şimdi katıl dönüyor. 18 Kasım'a kadar 0000 UTC saatine kadar arkadaşlar. Buradan katılabiliyorsunuz. Bedava, hiçbir şekilde para yatırmıyorsunuz. Sadece Bitmart'a girip bir hesap açıp KYC doğrulamanız yeterli oluyor. Bu katıldı. Bu niye katılmadı? Hediye 12. Şöyle yapalım.
Şimdi katıla buradan basalım. Başarılı bir şekilde katıldınız. Tamam. Hala dönüyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki bedava kampanyalara katılın. 10 dolar 10 dolardır. Mesela bizim söylediğimiz bedava olan şeyleri yaparsanız çok ciddi şekilde para kazanırsınız. Bunlardan bir tane örnek vereyim ben size. Yurt dışında bir tane sayfa arkadaşlar. Yurt dışındaki bir tane sayfa şu anda referral coin paylaşarak yaklaşık aylık 10.000 dolardan fazla para kazandığını açıkladı. Yurt dışında da yani bazıları söylüyor ya işte öyle oluyor böyle oluyor diye. Şu anda yurt dışında Amerika'da, Kanada'da, Avrupa ülkelerinde neredeyse yurt dışındaki her ülkede böyle 10 kişi 15 kişi reklamları yapmaya başladı. Biz size diyoruz ki bakın bu bir alt taban coin'idir. İnsanlar bunu şöyle düşünüyor. Diyor ki ya işte bu kripto para birimi zinciri çıktı ama bu bir yerlere gelemez diye düşünenler var aranızda biliyorum. Bu düşünceyi arkadaşlar iyi biliyorum. Zincir üzerinden yazılan bir kripto para birimi eğer tabanı etkilerse arkadaşlar çok büyük işler ortaya çıkıyor. Bunu kaç tane coin'de gördük? En iyisi Bitcoin'de gördük. Yani 9 yıl bekleyen sermaye 9 yıl sonra Bitcoin'e girdi. Burada Bitcoin'in yapamadığını aslında dağılımı, tüm dünyaya dağılımı en iyi şekilde yapacak kripto para birimi referral coin. Bunu da söylemiş oluyor. Şimdi Bitmart'la ilgili bu kampanyaların linkini ben aşağıda vereceğim. Onu da hatırlatayım. Bilginiz olsun. Aşağıdaki linke tıklayarak Bitmart'ın bedava airdrop'una katılabilirsiniz. Hem 10.000 dolarlık airdrop'a hem de buradaki 10.000 dolarlık airdrop'a katılabiliyorsunuz. Burada anlatmaya çalıştığımız şeyi umarım anlamışsınızdır. Çünkü biz bunu çok erken bir tarihte verdik. Çıktıktan 2 gün sonra verdik. Yani bazıları için şöyle söylüyorlar ya, bu yeni çıktı yani ne olacağı bilinmez. Yeni çıktı, olur olmaz. O işte şu anda ben işte bu riske giremem diye düşünüyorlar. Risk dediğiniz şey 10 dolarsa, 50 dolarsa, 100 dolarsa arkadaşlar gerçekten bunu risk olarak görüyorsanız o sizin tercihiniz. Bizim anlatmaya çalıştığımız şey bir tabanı etkileyecek bir kripto para biriminin ortaya çıkması. Yani biz şunu anlatmaya çalışmıyoruz. Biz Toncoin'de mesela oyunlar çıktığı zaman Hatırlıyor musunuz Notcoin'in ne kadar fazla geldiğini, ne kadar fazla yükseldiğini, nerelere geldiğini hatırlıyor musunuz? Bunlar alt tabanı etkileyen kripto para birimleri. Burada kripto para birimleri arkadaşlar, burada kripto para birimlerinde bakın alan satanlardan her zaman fazla. Ama bir süre sonra alan o kadar fazla olacak ki satan kalmayacak. İyi kripto para birimlerinde satan kalmaması demek o kripto para biriminin arzının sıkışıp fiyatının çok çok yukarıya gitmesi demek. Bizim anlatmaya çalıştığımızı lütfen anlayın. Bakın bu market değerleri 3.7 milyonlar falan, bunlar bu kripto para birimi için bir para değil arkadaşlar. 1 trilyon dolar düşünülüyor. Bak bu kripto para birimi için. Şu anda ben size buradan gösteriyorum. Coin Market Cap'te bile yok bu kripto para birimi. Ha yarın açarsınız ya işte Kaan şöyle söylediydi, böyle söylediydi dersiniz. Bu her yerde kendi başına listelendiği zaman bunları anlarsınız, anlatırsınız. Ama tabii ki de biz burada sadece böyle bir kripto para biriminin varlığını anlatabiliyoruz. Ve bunun 3 ay sonrasında biz şunu söyleyebiliyoruz abi. 3 ay sonra 100 milyon kişiye ulaşabilir. Çünkü insanlara dağıtımı şu şekilde gidiyor. Şimdi ben birine söyledim. Mesela ben size söyledim. Siz 10 kişiye söylediniz. 10 kişi 10 kişiye söyledi. 10 kişi 10 kişiye söyledi. Bu şekilde dağılıyor. O yüzden alt tabanı her zaman kuvvetli bir kripto para birimi olarak, her zaman patlamaya açık bir bomba olarak burada duruyor. Bu kripto para birimleri nasıl hareket eder onu da söyleyeyim size. Bugün 4.037'de görüyorsunuz. Bu kripto para birimleri 4.037'ye gelir, 75'e gelir, 1.5'a gelir. Yani şöyle 15 milyona gelir. Şuradan mesela 3.015'e gelir, 3.025'e gelir. Sonra geri düşer 3.01'e. Daha sonra 3.01'e düşer. Daha sonra bakarsınız 3.03'e çıkar. Bu 3 ay içerisinde böyle ama sürekli artan bir formasyonda bu sistem devam eder. Niye? Çünkü alım her zaman satımdan daha fazla olacak. Bunun da nedenini söyleyeyim size. İlk başta zincire giren kişilerin aldığı kripto para birimlerini yükseldikçe satmaları, bu satan kişiler ilk alan kişiler. İlk alan kişiler sattıktan sonra zincire inanılmaz bir şekilde coin dağılımı olacak ve alan kişiler her zaman satan kişilerden çok fazla olacak ve referral coin inanılmaz derecede bir yükselişe sahne olacak. Benden söylemesi bu kadar. Devam.
Evet. 12 gün içerisinde Launch'ta 10x'lik bir yükseliş bekliyorum. Çok fazla bunu yani soranlar var. Çok fazla bunu soranlar var. Anlatmaya çalışanlar var. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani Terra Classic ile ilgili. Arkadaşlar bu kripto para biriminin süresi doldu. Kasım ayının sonunda 10 katı bir yükseliş Terra Classic'te gelecek diye düşünüyoruz. Bu bizim düşüncemiz ve biz yani 12 gün kaldı arkadaşlar. Bunu sizin söylemenize gerek yok. Ben söylüyorum. 12 gün kaldı. 12 gün içerisinde 10x'lik bir yükseliş yaparsa bu kripto para birimi Haziran ayından sonra 100x ile 1000x arası gider. Bunu da göreceksiniz. Yani Kasım ayında neler olacağını, Kasım ayının sonlarına doğru neler olacağını az çok göreceksiniz. Çünkü bunu her zaman söylüyorum. Bu kripto para birimi için ayrılmış 5 milyarlık fon var. Yoksa 10x'i kimse kafasından sallamıyor burada. 5 milyar dolarlık fonun biz içeriye gireceğini düşünüyoruz. O yüzden Kasım ayının 27'sine kadar bu Terra Classic'te biz 10x'lik bir yükseliş bekliyoruz. Stellar koydu gidiyor abi. Koydu gidiyor. Henüz şu anda daha Pi Network çıkmadı. Pi Network'te bu ayın sonunda çıkacak. Kasım ayının sonunda çıkacak. Ve Stellar'dan yapıştırıp gidiyoruz abi. Yani Stellar yapıştırıyor gidiyor. Ama Terra Classic şu an gitmiyor. Ve hiçbir şekilde Kasım ayının sonunu beklemeden Terra Classic işlemi yapmayın. Ne aldıysanız elinizde bulunsun. Evet. Allem gallem yani bizde bir öyle gidiyor bir böyle gidiyor. Ama şunu unutmayın. Bu kripto para biriminin içerisindeki para kendi aslında aldığı yatırımı yansıtmıyor. Bunun da öyle bir sıkıntısı var. Yani burada mobil uygulaması çıkacak. Borsa listelemeleri gelecek. BCT kendini şirket olarak bir başlatacak. Daha sonra şirket olarak iyi yatırımlar alarak çok iyi yerlere gelecek. Merak etmeyin. BitDoge hakkında soru vardı. Arkadaşlar ön satışta BitDoge biliyorsunuz. Bizim tek meme token yatırımımız ön satış bittiği zaman açılacak zaten. Muhtemelen bu anın başlangıcında çat diye bitirirler ön satışı diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.